Bir El Fatiha okursanız memnun olurum arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Bir tanemin de mekanı cennet olsun inşallah. En yakınlarım, eşlerim, dostlarımın mekanları cennet olsun. Allah herkese huzur ve sağlık versin. Huzur ve sağlık versin inşallah. Bir tanemin de şeyini gösteriyorum size. Begonvil çiçeğini gösteriyorum. Bakın. Ne hale geldi görüyor musunuz? Maşallah. Bakın bakın. Var mı şöyle bir begonvil gördünüz mü hayatınızda? Bak Allah'ın hikmetine bak ya. Var mı böyle bir şey ya? Bak böyle bir şey gördünüz mü? Böyle bir begonvil görmedim hayatımda. Allah'a emanet olun.